Evet değerli dostlar, bir e, YouTube videomuzdan daha merhabalar diyoruz. Ee, sürekli aynı şeyleri tekrara düşmek istemiyoruz ama bu e, yeni yönetmelik hakkında daha çok konuşacağımız şeyler de var demiştik geçen haftaki videoda. Bu haftaki e, asıl konumuz şu: müşteri kaybı mı yoksa kazanç mı? Serkan, bu e, son yönetmelikte sence bu bizim sektörümüz için gerçekten bir dayatma, bir zorlama, bir mağduriyet mi yarattı? Yoksa tam aksine bu bir e, müşteri kazancı haline mi döndü? Fikrin ne?
Şimdi şöyle, e, meslek odaları, federasyonlar vesaire bu iş için bayağı çaba gösterdiler. E, kimileri tabii burada güzellik uzmanlarını düşünerek, kimi cihaz satıcıları kendi e, işte özelliklerini düşünerek neticede ortalama e, kabul edilebilir bir yönetmelik çıktı.
Peki öncelikle hangi değişiklikler geldi? Ee, yani hangi belgeler ve süreçler zorunlu hale getirildi?
Önceki yönetmeliklerle mi, bu yeni yönetmelikle mi?
Yeni yeni yeniden bahsediyoruz.
Biz önce bu yeni yönetmeliğin bir hikayesi var aslında. Şimdi piyasada e, biliyorsun çok bu işi bilen yok.
Hı hı.
Dolayısıyla önceki videolarda da bu yönetmelikleri konuşa geldik biz. Daha önce bir yönetmelik çıktı.
Hı.
Nanometre tespitini işte jülmetre ile yapıyorlardı gibi böyle e, çok dayanağı olmayan e, şeyler girdi yönetmeliklere. Sonra iptal edildi. Bu yeni yönetmelik eli yüzü düzgün bir yönetmelik.
Peki aslında normalde bu yönetmelik iki bin yirmi ikide devreye girdi. Aslında çok yani yeni iki bin yirmi beşte değil ama e, bir süreç geçirmesi.
Uygu-, uygulama zaman alır. Uygulama zaman alır. Devlet de neticede buna müsaade etti zaten.
Bu A sınıfı e, firmalarla.
Şimdi A sınıfı bir muayene kuruluşu geçiyor yönetmelikte.
Hı hı.
A sınıfı muayene kuruluşu henüz yoktu bu yönetmelik.
Bir açıklar mısın? Yani sınıfı muayene kuruluşu ne demek?
A sınıfı muayene kuruluşu şu demek. E, C belgesi testlerini yapmaya yetkili, TÜRKAK'tan akreditasyon almış, yani Türk Akreditasyon Kurumu'ndan akredite olmuş bir muayene kuruluşu.
E, bunu neden sordum? E, bazen şöyle sorularla karşı karşıya gelebiliyoruz. Ya bunun için e, kim denetleyecek?
Türkiye'de yeterlilik mi var kardeşim? Biz niye cihaz revizyonuyla uğraşıyoruz?
Evet.
Biz niye belgeyle uğraşıyoruz gibi hani e, çok da işi bilmeyen, hani sektörde hani işi bilen kadar bilmeyen de var maalesef biliyorsun.
Bak.
E, bu tarz söylemlerle de karşı karşıya kaldığımız zaman oluyor. Onun için bu A kuruluşu, yani A sınıfı kuruluşları bir açıklamakta fayda var diye düşünüyorum.
Yok, A sınıfı kuruluşları açıklamakta e, yani bir şey yok. TÜRKAK'ın sitesine girdiğinizde hangi kuruluşlar var, hangi kuruluşlar yok, muayeneye hangi sınıfta, hangi muayeneye yetkili kuruluşlar, hepsini görebiliyorsun.
Ay ne iş yaptığını anlatmamız gerekiyor. Yani bir şöyle, e, sektörün büyük bir bölümü e, herhangi bir e, validasyon veya kalibrasyon firmasının olmadığını, e, böyle bir işlemin olmayacağını, e, buna yetkili bir kuruluşun olmadığı gibi böyle bir, bir tuhaf, bağnaz mı diyeyim bilmiyorum ne, ne denir buna ama hani tuhaf sabit bir fikre sahip. Böyle bir şey aslında yok iki bin yirmi beş itibariyle. Artık bu süreç değişti. Bunu anlatmak.
Şimdi muayene kuruluşları bazı tetkikleri e, TÜRKAK'a akredite, bazı tetkikleri de TÜRKAK akreditasyonu dışında yapabilir.
Evet.
Nasıl yapabilir bunu? TÜRKAK'a akredite olan A sınıfı bir muayene kuruluşu, A sınıfı belgesi almış bir muayene kuruluşu Avrupa Akreditasyon Kurumu'ndan belge alabilir ya da onun standartlarına göre muayeneler yapabilir.
Hı hı.
Yani insanların iddiası var. Evet, işte A sınıfı muayene kuruluşu yok, ee, şöyle böyle diye bir takım iddialar var. Denetlemeye yetkili kurumlar, kuruluşlar gelmiyorlar, etmiyorlar diye. Başlarına geldiği zaman anlarlar var mı yok mu öyle bir soru.
Yani şöyle diyebilir miyiz? Yani artık cihazı aldım, işleteyim dönemi bitti.
Bitti. Cihazı aldım, işleteyim dönemi bitti. Artık cihaz alırken kalibrasyon belgesiyle almanız lazım.
Hı hı.
İspatlamanız lazım. Jül ayarlarını, cihazın değerlerini sadece epilasyon endikasyonuyla üretilmiş olduğunu bir şekilde ispatlamanız lazım. Yani.
Peki bu değişikliklere uyum sağlamazsa bir işletme neler bekliyor?
Mühürlenir. İşletme mühürlenir. Yani sadece epilasyon değil, başka işlemleri de yapamayacak derecede yaptırımlar uygulanabilir.
Hı. Ve mühürlenme, yani bir belediyenin gelip mühürlemesi, Sağlık Bakanlığı
Şimdi belediye değil, yönetmelikte, yönetmelikte İl Sağlık Müdürlüğü ile beraber geliyor belediye. Belediye başına gelmiyor.
şöyle, şöyle bir şeyle de karşı karşıya kalıyor. Belgesi olsa bile bir e, atıyorum cihazı aldığı firma belge verdi ama şu gözle bakılıyor.
Evet.
Sahte veya eksik belgeler yüzünden itibar kaybı.
İşte onun için de onaylanmış kuruluştan istiyor belgeyi.
Alması lazım.
Yani bunları anlatıyoruz, anlatmaya çalışıyoruz. Ee, sürekli videolar çekiyoruz. Aslında belgeler sadece belgelerin formalite olmadığını, bunların hem cezalardan hem de müşteri kaybından koruyan bir yöntem olduğunu da söyleyebiliriz, değil mi?
Söyleyebiliriz tabii. Yani bugün C E belgesi dediğiniz e, piyasaya arz için gerekli olan bir belge. Dolayısıyla C E belgesinin yanında devlet diyor ki bu bir kalkan tabii.
Bir kalkan aslında. Yani kendisini koruyan bir kalkan aslında.
Kendisini koruyan bir kalkan, e, uygulamayı yapan kişiyi koruyan bir kalkan, yapılanı koruyan bir kalkan. Yani sadece bu öyle e, işte kendi başına hani hiçbir dayanağı olmayan, mesneti olmayan bir şey değil.
Hı hı. Evet. Peki bu krizi, hani kriz gibi gözüken, bu yönetmelik krizi gibi gözüken durumu bir kazanç fırsatına da çevirebilir, değil mi? Ee, güzel sektörü.
Çevirebilir. Evet, çevirebilir.
Yani belgeli revizyonlu, güvenli cihazları rakiplerden ayrışma, efendime söyleyeyim müşteriye güven veren sertifikasyonlar, e, pazarlama avantajı da var sanki.
Türkiye'de var tabii. Yönetmeliği anlayabilirse insanlar, yönetmeliğin söylediği şu: kalitesiz. Yani bugün günümüzde mevcut piyasada kullanılan kalitesiz cihazları ellemek.
Hı.
Geçen videoda konuşmuştuk. Ee, çok ucuz rakamlara, çok kalitesiz ürünler Türkiye piyasasına arz ediliyor. Dolayısıyla bunlar belgeli belgesiz tartışmıyorum. Hani bir şekilde belgeleri var. Piyasadaki ürünleri de tekrar hani deseniz ki alın piyasadaki ürünü götürün, C E, laboratuvarında test edin.
Hı hı.
Çoğu muhtemelen C E testlerinden geçemeyecek. Fakat bir şekilde almışlar belgelerini. Piyasada mevcut durumda kullanılıyor. Dolayısıyla bu yönetmelik de diyor ki evet, belli standartlar oturtuyorum ben. Bu yönetmelikteki standartlara uymanız lazım. Hem kullanıcılar hem üreticiler bu standartları yerine getirmeniz lazım.
As-, aslında doğru hazırlanan, yani bu sürece doğru hazırlanan, e, işletmeler için rakiplerin önüne geçme fırsatı da sunuyor.
Tabii ki fırsatı sunuyor. Yani siz bir kere belli standartlarda, yani benim cihazım epilasyon yapar mı yapmaz mı?
Hı hı.
Nasıl tespit edeceksiniz bunu?
Süreci doğru yönet.
Ya da benim cihazım işte tıbbi cihaz mı? E, epilasyon şeyin endikasyonunu aşıyor mu? İşte belli başlı tıbbi işlemler yapıyor mu yapmıyor mu? Nasıl ispat edeceksiniz bunu?
Tamam.
Yani işin kısacası e, aynı B S F Cosmo gibi davranan firmalardan hem eğitim avantajı, hem kalibrasyon validasyon avantajı, hem belgelendirme avantajını yaşayan işletmeler aslında sektörde de fark atan işletmeler olmaz mı?
Evet. Olur tabii.
Kısacası bizim bu hafta anlatmak istediğimiz e, bu bir işletme için, bu yeni yönetmelik işletmeler için gerçekten fayda mı, zarar mı? Biz sanki çok daha faydalı olduğu kanısındayız.
Belli başlı araştırmalar sonucunda ee, piyasadaki insanlar, işte dedik ya federasyonlar, işte meslek odaları vesaireler bu iş için bir çaba gösterdi. İyi ya da kötü, e, artı ya da eksi insanlar için birçok ve bu e, şeyde değil, sadece bu son senelerde değil, aşağı yukarı iki bin on bir iki bin on iki yılından beri I P L, diyot lazer, işte başka başka cihazlar, <clears throat> farklı farklı çabalar gösterildi bunun için. Neticede böyle bir yönetmelik çıktı. Oturur tartışırız ne olduğunu. Mesela geçen dedik ki e, şeyi de diyot lazerin de nanometresi tespit edilsin mesela.
Hı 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 hı.
Eksik midir? Tamamlanır herhalde. Yani bu gibi e, eksikler tamamlanabilir.
Evet.
Ama bu yönetmelik asgari oranda piyasa güvenliğini sağlayabilecek şekilde yapılmış ve imzadan geçmiş. Artık bu e, yapılması gereken, yerine getirilmesi gereken gereklilik yani. Bunu tartışamayız.
Evet. Değerli dostlar, eğer siz de lazer epilasyon sektöründeyseniz, belgelerden revizyonlara kadar tüm bu süreci doğru yönetmek zorundasınız. Ee, sürekli B S F Cosmo YouTube kanalında bu tarz faydalı bilgiler e, ve detaylı bilgilendirme videoları paylaşıyoruz. Ee, her hafta bu videolara elimizden geldiğince ağırlık vermeye çalışıyoruz. Bu haftayı kapatmadan önce söylemek istediğim
Bu haftayı kapatmadan önce söylemek istediğim şu: insanlar güvenilir, danışanlarına da iyi hizmet verecek, gerçekten söylediği işi yapabilecek güvenli cihazlar satın alsın.
bizim
Ellerindeki mevcut cihazlarını da bu işlerliği sağlayabilecek hale getirsinler ve belgeler.
revizyon sürecini tamamlasınlar.
Evet.
Evet, siz de güvenilir, sertifikalı bir işletme olup fark yaratmak istiyorsanız e, Değerli dostum, değerli kardeşim Serkan Fırat'ın da söylediği gibi bir an evvel revizyon süreçlerinizi tamamlayıp yeni cihaz alacaksınız da gerçekten güvenilir kuruluşlardan almanızı öneriyoruz. Bu haftaki yayınımızdan hoşça kalın diyoruz. Sevgilerimizi ve saygılarımızı yönlendiriyoruz.
Hoşça kalın.